Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynuyoruz ve bir şey göstereceğim. Bakın. Burası sadece boş geçenler. Yani hiç kimse like ve abone olmayı, şey destek atmayanlar böyle. Sadece böyle kötü. Şimdi bu da like atmak için böyle. Bir çıkayım şuradan. Ha, çıkart beni buradan. Tamam, çıktım. Burası da like ve yorum ve abone olursanız içinde yaparsınız. Havuzu var. Ve burası da hepsini yaparsanız, abone olursanız, like atarsanız hepsini. Böyle. Arkadaşlar, bu videoyu bir daha görmek istiyorsanız like ve abone olun. Görüşürüz. Bay bay.